Şurada şu tek başına bağıran cengaver alışık değil buradan çıkmaya. Bu köpüşün oğlu. Annesi de şu kiremit tavuk. Dediğim gibi şu anda bu hem Tuzo'nun torunu hem Pehlivan'ın torunu olmuş oluyor. Hadi çık annenin yanına çık. Çok güzel. Tek bir tane var zaten. Başka yok. Maalesef. Evet, yakından bir bakalım. Erkek mi dişi mi diye. Nesin sen oğlum? Dur bir yüzünü görelim gel. Çok ürkeksin. Evet, kal öyle ha. Erkek mi dişi misin? Büyük bir ihtimalle horozdur. Evet, tek başına yetişti. Yakından da çektirmiyor ki kendini pezevenk.